Merhaba değerli dostlar. Yeni bir podcast serisiyle karşınızdayım. Bu seride büyük Romalı şair Vergilius'un Aeneis destanını ele alacağım. Bu destanı ele alırken aynı zamanda Roma düşünce tarihine temel oluşturan kavramlar, fikirler, tarihsel ve edebi temalar üzerinde duracağım. Bir yandan Romalıların kurucu atası Aeneas'ın yolculuğuna tanıklık ederken, Troyalıların yanan Troya'dan çıkarak İtalya'da yeni Troya'yı yani Roma'yı nasıl kurduklarını anlatırken, Romalıların siyaset ve toplum felsefesini kökensel bir yaklaşımla ele almış olacağım. İyi dinlemeler. Aeneis destanında kadın kavramı sadece epik olay örgüsünün ana unsurlarını oluşturmakla kalmaz. Aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun kuruluşunun gerektirdiği pietas ile bireysel tutku arasındaki yıkıcı çatışmayı da somutlaştırır. Kadın figürler, Troya'nın çöküşünden İtalya'daki nihai zafere kadar kahraman Aeneas'ın ve Roma'nın kaderini belirleyen ilahi ve ölümlü güçlerin hem araçları hem de kurbanları olarak karşımıza çıkar. Destanda kadın karakterler genellikle Dido ve Camilla gibi ölümlü trajediler ve Juno ile Venüs gibi karşıt ilahi güçler etrafında kümelenir. Örneğin Aeneas'ın karşısına çıkarak onu misyonundan kısa süreli de olsa uzaklaştıran Kartaca Kraliçesi Dido'yu ele alalım. Dido, destan boyunca adı en çok anılan ve kendisine en çok yer ayrılan ölümlü kadın karakterdir. Kartaca'nın kurucusu ve kraliçesi olan Dido, Roma'nın gelecekteki düşmanlığına zemin hazırlayan trajik bir figürdür. Dido ilk ortaya çıktığında tanrıça Diana'ya benzetilir. Bu benzetme onun başlangıçtaki saflığını ve yöneticilik gücünü vurgular.
Onun bir kraliçe yani Regina olarak hüküm sürdüğü ve insanlara yasalar verdiği belirtilir. Tanrıça Diana ile Dido arasındaki ilişki, kadınlık, bekaret, iffet, avcılık ve trajik kader temalarını derinleştiren karmaşık ve ironik bir sembolizm taşır. Bu ilişki Dido'nun destandaki görünüşünden kaderinin sonuna kadar iki temel yolla kurulur: Benzetme ve karşıtlık. İlk görünüşte kurulan benzetmeye göre Dido destanda ilk kez Aeneas'ın Juno tapınağında Troya Savaşı sahneleri izlemesinden hemen sonra görkemli bir şekilde tapınağa girdiğinde Tanrıça Diana'ya benzetilir. Dido'nun sahneye girişi Eurotas kıyılarında veya Quintus tepelerinde Diana'nın koroları yönetmesine benzetilir. Tanrıça Diana'yı her iki yandan binlerce dağ nümfalarının yani perilerinin takip ettiği, omzunda ok kılıfını taşıdığı ve yürüyüşüyle diğer tanrıçaların hepsinden üstün olduğu anlatılır. Bu sırada annesi Latona'nın göğsünü sessiz sevinçlerin sardığı belirtilir. Bu benzetme Dido'nun o anki güzelliğini ve mahiyetindeki gençler topluluğu arasındaki görkemli yürüyüşünü, edasını ve endamını vurgular. Dido, Diana gibi şehrin inşası ve gelecekteki krallığı için görevine sıkı sıkıya sarılır. Bu benzetme temelde bir uyumsuzluk ve ironi taşır. Çünkü kaynaklar Dido'nun Diana'nın temsil ettiği asıl erdemlerden uzaklaştığını net bir şekilde belirtir. Bekaret ve avcılık ironisi burada dikkat çekicidir. Diana'nın yoldaşlığına kabul edilmenin tartışılmaz ön koşulu bekarettir. Nitekim Dido daha önce Sychaeus isminde bir adamla evliydi. Onun ölümünden sonra tek başına yaşamış olsa da daha sonra Aeneas'a duyduğu tutkuya yenik düşer. Aeneas'ın kendisini terk etmesiyle ilgili konuşmasında Dido'nun eğer bir çocuk edinme şansı olsaydı ormanda bakire kalması gerektiğini ima etmesi kendisini Diana figürüyle ilişkilendiren ideali yansıtır. Ancak artık bu ideal gerçekleşmesi imkansız bir hedeftir. Geçmişte çok uzaklarda kalmıştır. Çünkü artık o bakire değildir.
Bununla birlikte Dido'nun durumunu daha dokunaklı kılan başka bir unsur daha vardır. Başlangıçta bir şehir kurucusu ve yasa koyucu rolünü üstlendiğinde Tanrıça Minerva veya Tanrıça Juno'ya yaklaşmış olur. Diana'ya benzetilmesi ise yalnızca güzelliği ve mahiyetindeki kadınlar üzerindeki üstünlüğüyle ilgilidir. Bu da Dido'nun adeta bir Diana rolünü üstlendiğini gösterir. Gerçek ise bambaşkadır. Dido, Diana olmayı bile beceremez. Avcı iken avlanana dönüşür. Başka deyişle avcı tanrıça rolü onun Aeneas tarafından avlanmasını engellememiştir. Dido, okla vurulmuş bir geyik gibi, furens yani delilik içinde tüm şehri dolaşır. Aklını yitirir, kendini kaybeder. Avcı rolünden yaralı, kaderi bilinmeyen bir av durumuna düşmüş olur. Sonunda intihar etmeye karar verir. Kendisini bu aşktan kurtaracak ritüeller için Masili rahibesini çağırır. Bu rahibe, üçlü tanrıça olarak adlandırılan ve gökteki bakire ay yani Diana, yeryüzündeki bakire avcı ve yeraltı dünyasındaki bakire cadı olarak anılan Tergemina yani Hekate veya Diana'yı yardıma çağırır. Bu Dido'nun ilk baştaki uygunsuz Diana benzetmesinden intiharını gerçekleştireceği anda yeraltı cadı tanrıçası formundaki Diana'ya yaklaştığını gösterir. Avcı ve cadı olmayı tek bir bedende somutlaştıran ve birleştiren bir tanrıçadır Diana. Karakter ve rol bakımından asla Dido'ya uymaz. Dido ne avcıdır ne de cadı. O bir yasa koyucudur. Ama Aeneas'a duyduğu aşktan ötürü kendisini bir av durumuna düşürür. Bu durumda kendisine ölmekten başka bir yol bulamaz. Çünkü karakteri ile tutkuları arasındaki gerilimi yönetemez. Aeneas'a duyduğu aşk onu hızla mantık dışı bir duruma sürüklemiştir. Dido, göğsünün altında yaşayan sessiz bir yara ile içten yanan mutsuz bir figürdür. Aşkının etkisiyle kutsal ayinler veya tapınaklar bile ona yardımcı olamaz. Ölmeden önce ilahi adalet tanrıçaları ve ölen Elissa'nın tanrılarına seslenerek Troya ve Kartaca halkları arasında ebedi bir nefret ve savaş laneti okur.
Bu açıdan bakıldığında Dido ile Aeneas arasındaki aşkın neticelendiği Aeneis destanının dördüncü kitabı sadece trajik bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda Roma emperyalizminin meşruiyetini ve bedellerini sorgulayan derin bir siyaset felsefesi metnidir. Dido bu anlatıda salt mitolojik bir karakterden öte, Roma'nın en büyük tarihsel düşmanı olan Kartaca'yı ve Roma'nın ötekini temsil eder. Bu bağlamda Dido ve Aeneas arasındaki ilişki iki zıt siyasi ve etik kavramın çatışmasıdır aslında. Öncelikle Pietas ile Furor arasında bir çatışma vardır. Yani sadakat veya görev bilinci ile cinnet veya tutku arasında. Aeneas, Roma'nın kurucu erdemi olan Pietas'ı temsil ederken, Dido kontrolsüz tutku, siyasi kaos ve yıkıcılık anlamına gelen Furor'u temsil eder. Başlangıçta yetenekli bir yönetici yani kraliçe olan Dido, Aeneas'a duyduğu aşk yüzünden kamusal görevlerini ihmal etmiştir. Vergilius bu durumu şehir inşasının durmasını tasvir ederek gösterir. Bu, Roma siyaset felsefesinde bireysel tutkuların devletin bekasına tehdit oluşturduğu fikrinin bir yansımasıdır. Burada aynı zamanda imperium kavramı ile birey arasındaki bir çatışmadan da söz edilebilir. Dido'nun trajedisi bireyin mutluluğunun devletin kaderi ve emperyal zorunluluklar karşısında feda edilebilir olduğunu gösterir. Aeneas'ın Dido'yu terk etmesi kişisel bir tercih değil, siyasi bir zorunluluktur. Bu durum Roma'nın dünya hakimiyeti uğruna insani duyguları bastırması gerektiğini savunan Stoacı anlayışla örtüşmektedir. Bununla birlikte Vergilius bu mitolojik anlatıyı kullanarak tarihsel bir gerçekliğe bir neden yaratır. Yani Roma ile Kartaca arasındaki savaşların nedenini mitolojik olarak sunmuş olur. Nitekim Dido'nun ölümü iki süper güç arasındaki ebedi düşmanlığın mitolojideki başlangıç noktası olarak sunulur. Burada Kartaca'nın lideri Romalıların baş düşmanı Hannibal'in bir prefigürasyonuyla karşı karşıyayız. Bu bir ön çizimdir adeta.
Dido intihar etmeden hemen önce meşhur lanetini okur. Gelecekte kendi kemiklerinden doğacak bir intikamcıdan bahseder. Bu ifade doğrudan Roma'yı işgal edecek olan Kartacalı komutan Hannibal'e uyar. Ona bir göndermedir. Vergilius böylece Roma tarihinin en travmatik savaşlarını Aeneas'ın Dido'ya ihanetinin kozmik ve tarihsel bir sonucu olarak kurgular. Romalılar için Kartacalılar güvenilmez olarak kodlanmıştır. Vergilius, Dido'nun ruh halindeki ani değişimleri ve öfkesini betimleyerek Roma'nın tarihsel düşmanına atfettiği bu barbar ve irrasyonel karakteri edebi düzlemde bir kere daha inşa eder. Terk eden taraf Aeneas olmasına rağmen hal ve hareketleriyle aklını yitirdiğini gösteren Dido birden Aeneas'tan daha güvenilmez hale gelir. Kim daha güvenilmezdir? Aklını kullanarak terk eden ve misyonuna geri dönen mi? Yoksa aklını yitirerek şehri baştan sona dolaşan ve görevlerini ihmal eden terk edilmiş taraf mı? Ateş gibi yanmaktadır Dido ve yarası derindir. Nitekim Dido'nun aşkı başlangıçta damarlarında dolaşan bir ateş olarak betimlenir. Ancak bu metaforik ateş kitabın sonunda Dido'nun kendini yaktığı gerçek cenaze ateşine dönüşür. Daha da önemlisi, Aeneas gemisiyle uzaklaşırken Dido'nun yaktığı ateşi görür. Bu görüntü tarihsel olarak M.Ö. 146'da Romalıların Kartaca'yı yakıp yıkacağı yangının trajik bir ön gösterimi gibidir. Troya daha önce yıkılırken nasıl yandıysa, şimdi de odun yığınının üstünde Dido öyle yanmaktadır. Ve bu sahne daha sonra gerçek tarihte yaşanacak olan Kartaca'nın yakılıp yıkılmasına bir göndermedir. Yanan ateş bir oradan bir buradan kendini gösterir. Yenilmişlik duygusu, terk edilmişlik, çaresizlik ve ölüm Troya'dan Dido'nun kalbine ve Kartaca'ya transfer edilir. Dido'nun betimlenen yarası da benzer bir metafor içerir. Dido destanın başında okla vurulmuş bir geyik gibidir. Bu yara önce psikolojik aşk acısı, sonra fiziksel intihar kılıcıyla yaralanma ve en nihayetinde siyasi açıdan Kartaca'nın bağrında açılan derin bir yara olur.
Dido'nun sonunun anlatıldığı dördüncü kitap, destanın içine sıkıştırılmış bir Yunan trajedisi yapısındadır. Dido soylu ama kusurlu yani hamartia sahibi bir kahraman olarak yükselir ve düşer. Onun dili retorik sorular ve kesik cümlelerle doludur. Kendini tam anlamıyla ifade edemez. Çünkü aşık olmuş, kendisini Aeneas'a yani geçmişte kendisine sığınmış olan bir adama kaptırmıştır. Başlangıçta güçlü ve akıllı bir kadınken yönetici rolüyle merhamet ettiği adama yenilmiş ve onun tarafından terk edilmiştir. Bu yüzden kesik cümlelerle konuşur, kendini iyi ifade edemez. Bu da rasyonel Roma dilini yani Aeneas'ın dilini tümüyle tersten karşılayan, onunla duygusal Doğu ve Kartaca dili arasındaki üslup farkını ortaya koyar. En nihayetinde Dido kaybetmeye mahkum bir figürdür. Çünkü temsil ettiği Kartaca'nın bir geleceği yoktur. Yenilmek ve kaybolmak, tarih sahnesinden çıkıp gitmek zorundadır. Hem Dido hem de Kartaca. Vergilius, Dido karakteri üzerinden Roma'nın emperyal kaderinin insani maliyetini kabul ederken, aynı zamanda bu kaderin kaçınılmazlığını savunur aslında. Dido, terk edilen bir kadın olmanın ötesinde, Roma'nın rasyonel düzeni karşısında duran kaotik ve tutkulu bir gücü ve tarihsel düşmanı simgeler. Böyle bir simge elbette kaybedecektir.